Bir şey diyeceğim. UHC Meetup atalım. Solo olsun ama biz takım olalım. Abilere salam, ibneliğe devam. Bourrreau altındayım, sol alt.
Merhaba.
Merhaba abi. Abi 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 abi. Kesin en boktan seti bana verecek.
En boktan seti bana verdi kanka.
Yo iyi. İyi. Yok lan, çok iyi geldi. Tamam ben iyiyim. Şşş. Solo modda takım olmak yasak ama biz olacağız. Oha. Buradan demeyeceğimezsin herhalde. Allah'ın sopası. Oğlum bu kili bana sal.
Çık oradan çık. Ah! Yaktım yaktım hepsini yaktım yaktım.
Yapıları falan kim aldı? Ben almadım, bilmiyorum.
Ah!
Kapalı almış. Efe çık oradan.
Ben bunu öldürürüm, dur.
Aa, hadi. Ben kili ben almışım.
Öldür onu, öldür onu.
Hile bu arada şu. Çocuk hile.
Şu ölecek. Ah. Ah.
Efe beni araya aldı. Hidimi yedirtti bana ya. Oğlum ben kapalı takmamışım.
Ölüyorum. Dur dur ben de.
Efe.
Öl artık.
Efe şeyi niye yemek ye?
Tamam tamam.
Yemek yine.
Bakıyorum canıma bakıyorum, problem yok.
Ya bunu alamadım mı? Efe ayrıldık gibi. Efe sana getirdim adamı.
Vuramıyorum lan. Arkanda da var.
Ne farkındayım, şu an bana sokuyorlar. Borumu sal, borumu sal, borumu sal, borumu sal.
Ölüyorum. La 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 la.
Allah çocuğu. Lan ölmüyor. İt herife bak. Efe bana sokuyor bu.
Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum.
Yaşa, yaşa Efe. Efe geliyorum.
Evet, help.
Yedin mi?
<laughs> Öldür.
Hoppa.
Öldür şunu.
Efe ye şu elmayı. Ye şu elmayı Efe.
Yedim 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 yedim, problem yok, problem yok.
<laughs> Adamın etrafı full ok olmuş. Ne yapıyorsun adama?
<laughs>
<laughs> Beni tek kaldı bu arada.
Oy.
Oha ne yapıyor oğlum bu? Ayıya bak. Ben vuracaktım ama.
Salona.
Oğlum 4 tane gebim kaldı ya. Gep ne? Gep.
Allah ben gene ölüyorum lan.
O çocuğu sal lan. O çocuğu yedirtmem siz oğlum. <laughs>
Gene vurdum yere.
Ben de vurdum. 8.61 galiba. O çocuğu yedirtmem lan size. Efe bana niye atıyorsun adamı Efe?
Sorry.
Suyunu da kapattım. Lavla yakabiliriz artık.
Sorry.
Oğlum canım çok az. Gel şuna da bak. Var mı sen geliyor? Ha. Şunu bırakma kanka, o bizim. O bizim avımız. Efe 3 kalbi var. Ama şu an kaçabilir. Vur şu lanete.
Heh tamam.
Yok, ayrıldı da hiçbir şey yokmuş lan bunun. Ne lazım sana, al buradan.
Benim kılıç lazım. Kılıcını aldım. Lavını aldım.
Yaylarını da sen al. PB. Tamam.
Tamam ya 3 5. Okları aldım tamam. Geliyor.
Bu arada adam geliyor Efe. Benim hiç gebim yok.
Ah.
Olmadı be. Böyle olmadı. Oha adama bak nasıl rekliyor. Abi oynamayı bilmiyor lan Efe, gel buna saldırak. Ye şunu. Da bu şeyi kapatmış lan. Hı. Ya şu şeyi alamadım gitti. Sen de alsana ya, ben uğraşamayacağım. <laughs> Geliyorum birazdan.
Tamam. Yedi mi?
Bu arada hala daha çok adam var ya. 5 kişiyiz. İkimiz takım.
Gel buraya. Emo. Emo. <laughs> Bana değil.
Sana geçeyim aslında. Gap'leri alabilir miyim? Hiç gap'im yok.
Tamam.
Kaç tane var sende?
2.
Allah sende de çok az lan. Oğlum adam full P3 P4. Şeylerini çek kanka, güzel bir setin varsa çek. Oradan alabileceğin.
Hop ben şunu aldım direkt. Güzel.
Tamam şurada P2 idi. P4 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 şey Efe.
Ha. Allah.
Az gel sana şey vereceğim. Neredesin? Şşt, gel. Al şunu.
At yere.
P4. Bu ne lan?
Tamam. 12 lira.
Al şunu P4. Oğlum.
Heh. Ben de
Adam mısınız lan? Sana ne lan? Push. <laughs> Sana ne lan? Hayır. <laughs> Evet reis. Sen hayırdır bile Allahu Ekber. Bu beni tek başına mı almaya çalışıyor? Evet. Bizde bitmeyecek kadar ok var kanka. Gördün mü? İşte buna Craft Rice book'ları denir.
Ya vuramıyorum adamı.
Oğlum beni yer ha. Efe bu bizi yer biliyor musun kanka?
Ya, hile açtı. Hile açtı ki. Oh, ilk defa vurdum. Çek onu kenara.
Hadi beni yaktı.
At. Git git git.
Vay ibneye bak.
Öl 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 öl.
Öl piç.
Hah tamam.
Neyin var oğlum, öleceğim.
Yok yok, ben ölmem.
Şunu söndür. Lan lan ben gidiyorum, lava gidiyorum. Oğlum bir şey yok mu?
Şık şık.
Efe sıçtı. P3, P4, P3 alabilir miyim? Ben de P3'üm. Ben bu arada P4 yapacağım kendimi.
Bu arada kaç? İki kişi, ikimiz kalmışız.
Evet, bitti oyun. Leşlerini alıyor zaten şu anda. <laughs> Ay.
Koruma 5 var mı?
Kaskı yok.
Yokmuş.
P2, P3. Tamam. Ben okey. Çıkar şunu.
Şimdi seni bir güzel öleyim de bak sen gör.
Bilerek ölsem mi lan?
Aynen video çekiyorum lan. <laughs> Video video video.
Harbi. Bir yerde salarım ben. Burayı kes, bir yerde salarım ben. Tamam.
<laughs> Tamam. Ama elmam yok. Bir tane elma at lan.
Al. Başka da yok, altın kafa ikisi de kanka.
<laughs> Tamam tamam.
İkisi de altın kafa. Şimdiden yiyek mi?
Tamam. Ya haydi.
1, 2, 3. Let's go everybody so signing.
Gel lan buraya.
Hoşak. Bu nasıl yaptığımı sorma. <laughs> Craft Rice bu. Ya lanet.
Lan.
Gördün mü? Blok içi vuruyor biliyorum oğlum. Craft Rice'ın bug'u.
Nasıl yapıyorsun?
Gördün mü?
<laughs> Manyak.
Bir gel göstereyim sana. 1.7 optimizasyonları var ya yukarıda bak. Client mod ayarlarına gir.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Oradan 1.7 animasyonlarını aç kanka.
Tamam, açık zaten.
Kanka bloğa mesela şöyle ok çekiyorsun ya.
Evet.
Bir tane bloğa getiriyorsun. Sonra onu sol klikte basılı tutuyorsun. Hem ona basılı, iki tuşu da basılı tutuyorsun. Bir yandan vurmaya çalışıyor okla, gördün mü?
Evet.
Kanka o sırada da aklında okun içinden geçebiliyor.
Yo, geçmiyor abi.
Geçiyor.
Bak. At bakayım. Şuradan at. Gel şuraya gel.
Tamam.
Dene.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vuracağım al. Oha. Oğlum sen pezevenk.
<laughs> Böyle çok adam öldürdüm ben.
Pezevenk.
Lan lan lan.
Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Gördün mü? <laughs>
Ah!
Götüm yemeyince öyle yapıyorum işte. Yapacak bir şey yok. Aa, bir daha yaptım.
Pezevenk ya. Oha. Pezevenk.
<laughs>
Git buradan.
Aa, oğlum bugün seviyorum ya. Onca blok arası az bir şey deneyeceğim, dur az. 2 3 bloğun arasından geçiyor mu?
Geçiyor mu?
Yok. Kanka 2 blokta kalıyor. Şurada takılıyor. Lan.
Git buradan. Satan. Git buradan.
Vatan haini.
Ah! <laughs> Öldüremiyorum ya bir de.
Hain. Hayır.
Gel buraya. Oha. Ah!
Kaç kalbi var? 2 kalbi var. <laughs> Ben niye kaçıyorum? Saldırı.
Ah! Ah!
Oğlum şeyim çok az kaldı lan. Kaskım kırıldı kırılacak. Kaç kalbim var?
Hadi. 300. Hadi. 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 Come on. Oha.
<laughs>
Siktir git.
Seviyorum ya. <laughs>
Şöyle. Senin bilgisayar bence.
Bak sonra
Ah!
lan şeyle vuruyorum. Hadi ben oltayla dalacağım. Oğlum çok zevkli olur lan oltayla dalacağım.
<laughs> Taşak geçiyor, ben de öldüremiyorum. Allah kahretsin ya. <laughs>
Ananı satayım. 5 öldürme ne?
Şerefsiz.
Lan. Bir daha gerek bu sefer sen kadar.
Şerefsiz.
Oğlum 2'ye nasıl tek atıyorum ben?
<laughs> Neyse tamam tamam, böylesi daha iyi oldu. <laughs> Allah kahretsin ya. Seni öldüreceğim bu sefer. Hop.
Allah. Bana vuracaklar. Efe neredesin?
Buradayım, gördüm seni. Şu sen misin?
Efe.
Merhaba.
Efe.
Merhaba.
Kılıcım boş. Hadi gel kanka. Efe.
Ha.
Base yapak mı? Blok vurabilir.
Olur, koş. <laughs> Olur.
Gel benimle gel.
Tamam, yukarı mı? Tamam.
Üstünü kıracaksın ama. Gel.
Geliyorum. Allah lan.
Tamam. Tamam gel gel gel, boş ver o kadarını. Lav koymasaydın onu alırlar.
Siktir et.
Yani.
Aa.
Hadi vuruyorlar.
Aa!
Koruma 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 koruma.
Koru koru koru.
Hayırdır kardeş? Adam olduğun götün mü kalktı? Bak bak blok içi vuruyor.
<laughs>
Çok zevkli. Hayırdır kardeş? Hayırdır? AKB'ye geçmedi. Kankam blok içi vurabiliyorum. Dur kanka gel şuraya. Efe.
Aa! Tamam.
Bak vurdum. Bir tane daha yedi. Bak bir tane daha yedi. Gördün mü? Hasar yok. Bak kaçıyor.
Ben şuraya atacağım. Oha! Birini kestim lan.
Katniss easy. Ama senin killerini çaldılar.
<laughs> Galiba üçlü takım bunlar.
Oha! Dörtlü.
Dörtlü evet.
Efe. Dörtlü takımlar. Efe geç şuraya.
Sıçtı.
Efe siker onlar.
<laughs>
Dur. Otur Efe otur. Bunlar turnuva yapacaklar bu arada. O yüzden bize dalmıyorlar. Ama kanka gelirseler kanka altımızı mı kırıyor?
Tamam. Evet.
Bizim bitmeyen şeylerimiz var kardeş. Amına koyayım. Şey bak. Yavşağa bak, portal yapıyor sanki altta. Piç.
Altımızda. Dur su akıtacağım dur.
Vurdum. Vurdum. Vurdum.
<laughs> Hadi.
Hadi bir tane daha ye. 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 Ye artık piç. Ananın yüzüne bak.
Emo altını kırmaya çalışıyor.
Adama vurdum. Adama vurdum.
<laughs>
<laughs> Blok geçiyor. Oğlum adamlar şaşırdı. Getiremiyor lan adamı. İnin lan. Kes lan Ervin.
De etrafımızdan çıkmasın, ben etrafa bakayım. <laughs> Aa.
Of vurdu, bir tane daha yedi. Efe geliyor.
Düştü salak.
Nerede?
Düştü düştü.
Güzel taktik vardı su koymak.
Evet. Oha beni vuruyor.
Sen Aziz. Aa birisi. Aa Efe adam gelmiş.
Şok şok.
Düşür. Efe. Efe gel gel Efe.
Efe.
Efendim yavrum.
Neredesin Efe?
Dördü bana dalıyor, dördü bana dalıyor.
<laughs>
<laughs> Amo.
Geliyorum Fuat abi.
Amo.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Amına koyayım.
Buz atıyorlar.
Ben atıyorum o çocuğa buz. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? <laughs> Beni aldılar araya amına koyayım. Nasıl vuruyorlar ya? İt heriflere bakar mısın amına koyayım?
Emo. Emo ölme. Emo.
Geliyorlar. Efe şunu araya. Aa ben öldüm. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Aa!
Ölmeyeceğim. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Emo öleceksin, öleceksin, kaç oradan.
Hayır ölmem ben. Oğlum arkadan önden şak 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 bu ne amına koyayım? <laughs> Hadi adamdaki hileye bakar mısın ama?
Kanka hadi ben öldüm. Oh.
Seni keseceğim orospu çocuğu, gel buraya.
Kesti. <laughs> Kanka Emo öldün.
Hayır ölmem ben. Sormam var. Ve o saniyelerde ise ha siktir. Ölümsüzlük bitti. Lanet gitsin. Lanet Costa.
Of.
Ya yavşak git herif. Sınırların kapanmasını 10 saniye.
Emo
Oha hile açtı. Hayır ya.
öldün mü lan?
Ya bu suyu koyanı sokan. Ya lanet girsin. Vurmasan ölür müsün abi lanet adam.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. O kaçacak, o kaçacak. Tamam. Ya.
Ya Allah kahretsin. Lan beni mi bulur böyle işler? Beni mi bulur, beni mi bulur? Beni mi bulur lan? Biz de sen niye düştün amına koyayım bu sesi? <laughs> İt herifler.
<laughs>
Ben ölürsem siz de öleceksiniz amına koyayım. Ben 5 blokla ne yapabilirim ki? Suyum da bitti.
Ölüyorsun Emo.
Hiç.
Emo ölüyorsun Emo.
Farkındayım. Oğlum hiç bloğum yok ki. Bloğum olsa çıkarım da. Ya. İt. Sal beni ya.
<laughs> Hepsi arkandan geliyor.
Yavaşe. Farkındayım. Bizde bitmeyen yürek var lan. Sizde ne var lan? İt oğlu itler. Sizde ne var lan? İt oğlu it.
Emo öldün. Emo.
Doğrudur. Hayır yaşayacağım.
Evet. Bokum çıktı ama. Bokum çıktı.
Evet. Tebrikler.
3.
Güzel savaş.
Evet arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Minecraft oynadık CraftRise sunucusunda. Biraz komik montaj gibi oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. İyi seyirler.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.